Arkadaşlar günaydın. Walken uygulamasının kutu çekilişine katıldık. Nasıl yaptığımızı gösterelim. Store'a giriyoruz sağ aşağıdan. Normalde Marketplace'e girip eleman arıyorduk. Şimdi Lootbox'a tıklıyoruz soldaki. Burada üstte eleman, aşağıda da e, aksesuar kutusu var. Ben başvurduğum için benimki tikli gözüküyor. Başvurmak isteyenler buradan başvur diyecek. Burada şartlarını söylemiş zaten. Level iki bir tane elemanın olacak. Hesap en azından beş gün öncedir açılmış olmalı. Ve yeterli Walken veya Sol olacak. Ne kadar Walken veya Sol olacak? İşte burada fiyatlar yazıyor. Basic için beş yüz Walken veya bir Sol. Süper için bin Walken veya iki Sol. Premium iki bin Walken veya dört Sol. Ee, aksesuarlar için işte şorttur, şapkadır falan. Basic yüz elli Walken veya sıfır üç Sol. Süper üç yüz Walken veya sıfır altı Sol. Premium bin Walken veya iki Sol. Ben e, bir tane, ikisi de basic olan e, bir tane elemana başvurdum. Bir tane de e, elbiseye başvurdum. Yani ne kadar harcamış oldum? E, basic eleman için bir sol. E, basic e, aksesuar için de sıfır üç sol. Yani bir nokta üç solluk bir başvuru yapmış oldum. Başvurular ne zamana kadar devam ediyor? Bugün ayın yirmi sekizi. yirmi sekizinde Türkiye saatiyle on beşe kadar devam ediyor. Dün yani ayın yirmi yedisinde saat on beşte başladı. Bugün saat on beşe kadar devam edecek. Başvurmak isteyen arkadaşlar başvurabilir. Ee, şu en azından şeye başvurabilirsiniz arkadaşlar. Aksesuarlara baş, mesela sıfır üç solla başvuruyorsunuz. Herhangi bir aksesuarı arattığımız zaman fiyatlarına bakalım. bir sol. Şapkalar bir soldan başlıyor. Tişörtler sıfır doksan altı, yine bire yakın. Şortlar bir soldan başlıyor. Ayakkabılar yine bir sola yakın. Aksesuarlar bir sol. Articraft, Artifact pardon. Yine bir sola yakın. Yani sıfır üç solla başvurduğunuz herhangi bir aksesuar çıkarsa her türlü kârda gözüküyorsunuz. Hatta bu aksesuarı elemana takıp kullanmayı da deneyebilirsiniz. O yüzden başvursam mı başvurmasam mı diye düşünen arkadaşlar e, aksesuarlara başvurmanızda fayda var. Hatta süpere de başvurulabilir. E, onda uncommon çıkarsa uncommon aksesuarlarda fiyatlar nasıl değişiyor ona bir bakalım. Örneğin şapkanın pardon e, Common en ucuz olanı bir solken uncommon çıkarsa bir buçuk sol. Yani ne kadar harcayacağız? sıfır altı sol harcayacağız. bir buçuk sol kazanacağız. üç katına yakın. Basic'te sıfır üç sol harcayacağız. Yine bir dolara yakın. Basic daha mantıklı gibi gözüküyor. Daha az riskle daha çok kazanç verme olasılığı var. Tabi şapkada böyle baktık. Bilmiyorum diğer aksesuarlarda değişir mi? Mesela tişörtün common ve uncommon'ına bakalım. sıfır doksan altı uncommon ne kadarmış? bir nokta dört. Yani şeylere girmeye çok da değmez gibi gözüküyor. Süper'e girmeye pek değmez yani. sıfır altıya yatıracağım. Yine üç katına yakın bir şey kazanıyorsun. Basic'te sıfır üç yatırıyorsun. Yine biraz daha fazla kazanıyorsun. üç katından fazla kazanıyorsun. Çıkarsa tabii, çıkmazsa da zaten sorun yok. Hesabında e, sollar duruyor. Veya Walken'la girersen e, Walken'ların duruyor olacak. Bugün saat on beş e, saat son zaman arkadaşlar katılmak için. Son öyle kendi katıldığımı da göstermek için bir şey video yapayım dedim size. Bu şeyleri hani kullanıcılara Walken dağıtacaktı bir ila elli. Kimisine üç çıkmış, beş çıkmış, yirmi çıkan var. Ee, onların hepsini dağıttık diyor. iki yüz otuz bir bin üç yüz altmış bir kullanıcı aktif, bu şartı sağlayan kullanıcısı varmış. Tabi bunların çoğu e, öyle biraz kullanmışlardır. İkinci, üçüncü seviyeye gelmiş e, birçok kişi de vardır. Yani bu rakam biraz daha az olabilir. Aktif kullanıcılardan bahsediyorum. Yine de fena bir rakam değil. iki yüz otuz bin kişi her gün bu uygulamayı kullanıyor, alıyor, satıyor. Büyük bir pazar olarak düşünülebilir. Bu aldığınız ürünleri çıkarsa aksesuarları, aksesuarlı yarışmak bayağı bir avantaj sağlıyor. Karşınıza yarışmacılar gelmiştir böyle. Şapkalı mapkalı geldi mi alıp gidiyor puanları. İsterseniz öyle kullanırsınız, isterseniz satarsınız arkadaşlar. sıfır üç yatırıp bir sola satarsanız sıfır yedi sol kârda olursunuz. Eleman çıkarsa elemanların, ben mesela elemanları birden sattım. Bir, birden birazcık daha küsuratlı bir nokta sıfır altıya sattım ki elime tam bir geçsin. Çünkü sattığınız rakamdan yüzde beş kesinti yapıyor. Ee, şimdi bakalım şeyi ne kadar oldu. Birden diyelim bana kutu çıkmasa bir tane daha alabiliyor muyum bir sola? Evet, alabiliyorum yani. Çıkmazsa da sorun yok. bire sattım, bire alacağım. Çıkarsa e, belki uncommon çıkabilir diye düşündük. Ve bu kutulardan çıkanların birçoğunun Genesis olacağını söylediler. Genesislerin de özelliklerinin daha iyi olduğundan bahsedildi. İşte ikiz doğurma şansı varmış. İşte beslenme olayı gelecek. Beslenme olayı gelince onların daha hızlı beslendiğinden bahsediliyor falan. Bakalım bu besleme olayı falan da nasıl olacak? Umarım başımızı ağrıtmaz.
E, ben şey de düşünüyorum açıkçası. E, çıkarsa ve iyi fiyattan satarsam satmayı da düşünebilirim. Çünkü stepn kısmında diğer bir uygulama kullanıyoruz. Bilmeyenler için stepn diye yürüme, yine yürüyerek kazandırma uygulaması. Orada biraz nakite ihtiyacım var. Onu da diğer videoda anlatırım size. Ee, durum bu şekilde arkadaşlar. Nasıl olsa biz bunu aldık, yürümek zorundayız falan filan diye düşünmeyin. Baktınız kârdasınız, satmayı da düşünün. Düştüğü zaman almayı düşünebilirsiniz. Bakın ben birden sattım, birden yine alabiliyorum. Mesela e, o sıfır üçlük çekilişe katılacağız. Oradan çıkarsa oradan kâr edeceğiz gibi gözüküyor. Böyle bakmak lazım. Kendinize iyi bakın. Başka videolarda görüşürüz.